Arkadaşlar ben ben sizlerle beraber yeni bir oyunla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber Pixel Gun'un e, Gun oynuyoruz. E, iki gündür yeni bir çara başladım. <coughs> Çarımız da güzelleşti. Yani güzel çarımız daha iki güne göre. Bugün sizlerle beraber savaş yapacağız. Yani savaşacağız. Telefonda da oynuyorum ben bu oyunu. Ama ıı, telefonda e, nasıl göstereyim size şimdi çarımı anlamadım ama nasıl gösterebilirim, nasıl? Diğer bölüm o zaman benim kendi çarımda çekelim. Kend, diğer çarımda. Diğer çarımda oynuyordum. Yani oynuyordum. Belirteyim. Ah be! Neyse. Bu da iyi yani. Bu da iyi yani. Kötü değil. Üç elmas verelim hadi. İnşallah doğru düzgün bir şey çıkar. Hadi be ya. Kendi skinimizi yapacağız herhalde. Skin diyor. Şunu da bari alalım. Almışız. Ee, arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar e, neydi? Babam yemeğe çağırdı. Ekmek almaya gittiydim. Gördüğünüz gibi canımı yeni bir e, oyuna başlıyoruz. Ya bir gerçi ben oynamıyorum da kardeşim oynuyor yani. Ya inanılmaz bir şey zannediyorsunuz. Kardeşimin ismini biliyorsunuz, Yusra zaten. Böyle oyuna girelim. Biraz önce yemek yedim ya. Ee, her an yani silahlarımızı değiştireceğiz yani. Her zaman o silah aynı silahla oynamayacağız silahla. Arkadaşlar e, Pixel Gun serisini gelmesini istiyorsanız şöyle nasıl desem bin like'la bekliyorum. <laughs> Bin like bekliyorum arkadaşlar sizden. Şöyle değiştirelim. Arkadaşlar bu te tablet ve telefonlarda değişiyor. Allah Allah, bu niye değişmiyor? Ha böyleydi. Taramalımızı alacağız. Taramalıyı çok seviyorum.
Ama normalde boyu uzuyor ama kilo almadığı için çöp gibi kalıyor.
Senin canı sniper istedi he? Resmen oh. Gel lan buraya. Hangisi hangi bir sniper'la gelmek istiyor? Ha, hangi mi? Ha, ki, kilası asit yaptı. Oha adam dibimizdeymiş be. Uh. Öldürdün mü lan? Ağzına sıçacağım. Arkadaşlar bu arada hayvanımız aslan. Ağzına sıçacağım, yanıyorum. Ay ki ki ki. Ne oldu? Aha asit yaptık. Piç. Arkamızdan mı üstte mi? Üstteymiş. Arkadaşlar kafa atmıyor. Şöyle bir deneyelim de yok. Arkadaşlar benim diğer çarımda e, bir sinip var. Bilirsiniz. İsmi neydi ya? Prototype. Headshot. Ananı geldi. Boyo. Arkadaş bu arada arkadaşım çizgi film izliyor. Kusura bakmayın. Ağzına. Ağzına verdim. Ah! Vurmadı. Aman kodum. Ah götünden vururum seni. Ah piç. Gel lan buraya. Siktim seni. Hakiki niye tek atmıyor? Amına kodumu. İki tane şey aldık. Arkadaşlar diğer çarımda tek atıyor kafaya. O yüzden çok seviyorum. Aa! Bir de taramalımıza girelim, adam dibimize ya. Taktıkla gireceğim lan, gel. Yürek yedim lan. Biraz önce yemekte. Bekleyeceğim buraya gelmesini adamın. Ağzına sıçtım. Nerede lan? Piç havada mı? Ne olduysa? Aha şeyim öldürdü. Hayvanım. Şuradan aşağı gideceğim ya. Çık lan bir siktir. Kaç. Arkadaşlar bir de benim bot iki kere zıplıyor. Yani çok güzel bir avantaj var. Uuu, acaba kaçıncıyız? İyi adam öldürdük be. Ya of, bu ne oluyor ya? Yenildik. Allah kahretsin. Videoda beş beş olmuş. Bu arada arkadaşlar e, neyse boş verin. Şöyle bir daha girelim bu odaya. Sesini açsam mı oyunun? Yok. Ha doğru, sesini şuradan kapat. Neyse.
Sesini açmadım arkadaşlar. Grafiklerini biliyorsunuz. Çok güzel bir oyun. Ben çok beğendim. Haritalar Minecraft haritasında yapılmış. Minecraft'ta yapılmış. Demişler. Güzel bir oyun bence. Sevdim ben bu oyunu. Ağzına ah! Kafa attım. Aa, klasik headshot. Aa, headshot'ı vermedi. Aa, iki iki. Almadı. Ha siktir. Abi adam bize ne yaptı? Oha, geyik mi geldi lan oyuna? O ne? Gülesim yoktu. Vurduk headshot'ı. Soktum götüne headshot. Bu arada birinciyiz mi? Bakamadım. Aa, iki iki iki. Bir şey verdi de. Neyse anlamadım. Gel lan, gelme lan buraya, ağzına sıçtım. Gelme lan buraya. Ha iki iki iki. Kaç kaç kaç. Kaçamadık arkadaşlar. Gel lan buraya sen amınıza koydum. Ya şimdi siktim sizi şimdi. Geyikli lan burada. Benim silah yakıyor mu donduruyor mu ne bok yapıyorsa artık. Ağzına sıçtım, gel buraya. Hmm. Güzel taktik. Aman koyayım benim. Ha ki ki ki. Iron Man. Tony Stark gel seninle tanışmak istiyorum. Siktir lan. Ay! Öldük. Öldük astı. Boktu. Artık ben Iron Man'in şey, Kaptan Amerikan takımından piç. Beni hattı ne? Kaptan Iron Man. Bu arada arkadaşlar filmin izleyen olmuştur. Sivil var. Güzel film ben sevdim yani. Uuu, ananı nereden yanıyor? Gelin lan adamlar ağzınıza sıçıyor. He? He? Headshotladık da adamlar bizi sikti attı. Clash Royale geldi arkadaşlar benim aklıma. Arkadaşlar Clash Royale videosu çekmiyorum ya. Sıkıntıdan patladım. Clash Royale sıktı bence ya. Wolf da oynamıyorum bu aralar. Wolf oynamıyor diyorum ya arkadaşlar. Ben bilgisayardan değil internet kafeden oynamıyorum yani. Gidiyorum. Ya LoL oynuyorum. Da bok bok oyunlar oynuyorum. Hadi. Anneanne benim de o. Piç. Mermi biraz daha hızlı olsaydı.
Emre!
Bile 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 bile.
Karneye bir getir lan.
Neyse arkadaşlar bir sorun çıktı internetle alakalı. on X P verdi. Bu oyunda level atlamak zor ya. Ben diğer şarda altı levelim. Yani zor da atladım. O da prototype sayesinde.
Arkadaşlar benim eskiden kullandığım bir taktik vardı. Onu uygulayacağım ya. Sıktı artık. Gelin lan buraya. Hepinizin ağzını sıçacağım. Bakın arkadaşlar. Şuraya oturuyorum. Şu diğer tarafa da gelirsem çok güzel olacak. Şöyle oturacağım. Her zaman şu kenarlardan zıplıyoruz arkadaşlar. Aha oldu. İki iki iki. Olmadı. Ağzını sıçacağım. Bunu ayarlaması da zor. Neyse. Şimdi, şimdi böyle oynayalım mı? Ağzına. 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 Daha kaç yiyeceksin oğlum sen? Neyse arkadaşlar. E, yine internetle bence bir sıkıntı var. E, bu bölümde e, böyle bitirelim. İyi günler, iyi seyirler. Abone olmayı unutmayın.